Görevden uzaklaştırılan Oğuz Soykan, Yılmaz Marten ve işbirlikçisi Rızvan Leto'yu şok edecek işlere imza atıyor. Oğuz'un görevden ayrılmasıyla yeni komutan gelebilir. Tüm detayları vereceğimiz Hudutsuz Sevda'nın yirminci bölüm analiziyle sizlerleyiz. Dizinin fragmanı bu pazartesi geliyor. Fragman gelmeden önce setten görüntüler de aldık. Yılmaz'a ileride büyük bir sürpriz olacak. Halil İbrahim tarafından gerçekleştirilecek bu büyük sürprizin detaylarını da sizlerle paylaşacağız. Videoyu dikkatlice ve sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Videoya başlamadan önce de Süleyman kardeşinize destek olmak adına videomu beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Hazırsanız lafı uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Evet, Hudutsuz Sevda'nın on dokuzuncu bölümü sürpriz bir sonla bitti. Dizinin son birkaç dakikası öylesine heyecanlı geçti ki yani anlatılmaz yaşanır denir ya. Ha işte öyle bir şeydi. Son birkaç dakika yeni düşman göründü ve öldü. Oğuz görevden ayrıldı. Mehmet Ali'nin oğlu öldü. Yani bölüm tamamıyla bayağı heyecanlı bir şekilde devam edip büyük bir şekilde de son buldu. Bölüm sonunda Halil İbrahim Davut'la konuştuğunda ne dedi? Seni de öldürmeye geleceğim Davut dedi. Davut'un mekanında artık herhangi bir buluşma olmayacak. Davut için oyuncu görüşmeleri sürüyor. Davut'un bu bölüm görüneceğini düşünmüyoruz. Çünkü sorduk ve bilgi alamadık. Bilgi alamadığımız için de şu çıkarımı yaptık. Davut karakteri hala belli olmadı. Yani ya gelmesi uzun sürecek ya da açıklamıyorlar. Ama Davut'u şok bir oyuncu oynayacak. Bence usta bir oyuncu gelebilir. Zaten bilgisini aldığımda da burada Süleyman Yıldız kanalında sizlerle paylaşacağım. Daha öncesinde de olduğu gibi. Az sonra bin başına geleceğim. Videoyu izlemede kalın. Evet, Davut geliyor ve hangi tarafta olduğu da belli. Rızvan ve Yılmaz'la işbirliği yapacak olan Davut silah işinde olacak. Yani o da yeni silah ticaretinin bir ayağında olacaktır. Nasıl Halil İbrahim ile Mehmet Ali yeni bir silah ticareti için kolları sıvadıysa Rızvan ve Yılmaz da yeni bir silah ticareti için kolları sıvayacak. Çok yakında Halil İbrahim ile Mehmet Ali'nin silah ticaretinde yeni uluslararası isimler ortaya çıkacak. Yani iş büyüyor, silah ticareti büyüyor, pazar büyüyor ve yeni isimler geliyor. Daha önceden de dizinin uzun ömürlü olarak düşünüldüğünü söylemiştim. Yani eğer siz izleyiciler diziyi izlerse, dizi reyting kurbanı olmazsa senaryosu uzun yıllar devam edecek bir dizidir. O bakıma da bazı karakterlerin adı daha önceden ortalıkta dolaşır. Onun ardından o karakterlerin gelmesi için bir süre geçer ve ardından o karakterler ortaya çıkar. Böyle böyle uzun yıllar yeni ve taze senaryolar yazılır. İzleyicinin sıkılmaması adına bu tarz girişimler yapıyorlar. Ama genele bakınca hiçbir dizinin kitlesi eski kitleler gibi sabırlı değil. Yani dünya değişti. O bakıma da dizilerin hızlı geçmesi lazım. Hızlı ve tekrara düşmeden devam etmesi gerekir.
Yoksa diziler izleyici kaybeder. Hudutsuz Sevda da son birkaç haftadır ufak bir düşüşe geçse de dizi ekibinin de olayları hızlandırması ve ortaya daha çok heyecanlı senaryolar çıkarmasıyla bu düşen reytingler tekrardan toparlanıyor. Dizi çok yakında yeni dahil olan karakterlerle birlikte çok daha iyi reytinglere ulaşacaktır. Bu arada bunları diyoruz diye reytinglerin düşük olduğunu sanmayın. Reytingler yine iyi ama daha iyisini istediğimizden dolayı bunları söylüyoruz. Daha iyi reyting demek daha çok yeni oyuncu demektir. Daha çok yeni oyuncu demek de diziyi daha iyi izleyecek olmamız demektir. Umarım anlatabilmişimdir. Evet, geldik Binbaşı ve Oğuz meselesine. Oğuz şu anlık görevden uzaklaştırıldı. Şu anlık dediğime de bakmayın. Göreve gelmesi en az beş bölüm. En fazla da bilmiyorum ama bir baktınız görevden atıldı da ardından Halo ile hep hareket de edebilir. Ama şu an en iyi ihtimalde göreve dönmesi beş bölüm sürecek. Çünkü ortalık çok kötü. Savcıyı Oğuz'un hesabına para yatmasından dolayı çok sıkıştırıyorlar. Savcı da Oğuz'u göreve getirebilmek için uğraşıyor. Her ne kadar uğraşsa da bu iş öyle kolay olmadığı için Oğuz'un dönmesi de öyle kolay olmayacak. Ama Oğuz yerinde olmasa da devlet Halil İbrahim ve Oğuz'un yürüttüğü bu gizli operasyonun sekteye uğramaması adına yeni bir komutanı Karadeniz'e gönderebilir. O komutan da binbaşı olabilir. Şu anlık Caner Kurtaran'ın bir çekimi var. Kendisi ülkede değil ama çekiminin bitmesine iki bölüm kaldığını açıkladı. Yani çok kısa bir süre sonra çekimleri bitiyor ve ülkeye geri dönüyor. E zaten geçen iki üç gün önce ilk kez Hudutsuz Sevda'daki sahnesini Instagram'ında Reels videosu olarak paylaştı. Yani bu da ne demek oluyor? Bu dizim bitiyor, ardından Hudutsuz Sevda'ya geliyorum demek oluyor. Yani velhasıl Oğuz gitti, yerine binbaşı gelecek. Operasyonun selameti adına devlet tarafından Karadeniz'e gelen binbaşı Halil İbrahim ve arkadaşlarına destek çıkacaktır. Tam tersi bir şekilde de Rızvan ve Yılmaz'a da köstek olacaktır. Ha bu arada binbaşının bu bölüm geleceğini sanmıyorum. Hangi bölüm geleceğini öğrendiğimde buradan paylaşacağım. O bakıma da abone olmayı unutmayın. Bir de binbaşı hemen gelsin diyenleri de yorumlara bekliyorum. Evet, Halil İbrahim Karasu Davut'un kardeşi Cengiz'i öldürdü. Şimdi de Davut'u öldürmenin peşine düşüyor. Tabi Davut ortaya çıkmadan onu öldürmesi zordur. Şimdilik yine hedefi Yılmaz olacaktır. Yılmaz'a düşman olan sadece o değil, Oğuz da artık Rızvan ve Yılmaz'a düşman oldu. Yılmaz'ı bulabilmek için Oğuz ile Halil İbrahim birlikte gizlice araştırmalar yapıp Yılmaz'ı bulabilirler. Peki sizce Yılmaz'ı Oğuz ile Halo birlikte bulup infaz ederlerse nasıl olur? Bence süper olur ama Yılmaz'ın erken öleceğini sanmıyorum. Bu adam çok süründü, çok da süründürdü. O bakıma da belli ki hala sürünmeye ve süründürmeye devam edecektir. Hem daha kardeşi falan var, babası da muhtemelen ikinci sezonda gelecektir. O bakıma da Yılmaz sezon sonlarına doğru ölebilir. Sezon finali otuz beş ile otuz dokuzuncu bölüm aralarında bir tarihte olursa eğer Yılmaz da otuza kadar yaşayabilir. Bu süre zarfında Halo ile Oğuz birlikte çalışıp Yılmaz'a adım adım yaklaşabilirler. Bir de Oğuz görevden atılmasını araştıracaktır. Yani Rızvan ile Yılmaz'ın başı belada. Öğrendiği zaman da bu iz üzerinden gidip bir şeyler yapabilir. Dizinin uzun soluklu olduğunu bildiğimiz için de düşmanların uzun süre ölmeyecek olmasını bilmemiz de zor olmuyor. Yani önemli olan düşmanın ne kadar yaşadığı değildir. O düşman yaşarken izleyiciyi sıkmamaktır. Heyecan ve merakı eksik etmemektir. O bakıma da senaryonun güzel yazılması gerekir. Son birkaç bölümdür iyi gitmiyordu ama bu on dokuzuncu bölümde bayağı toparladılar. Belli ki önümüzdeki her bölümde de gitgide daha da iyileştireceklerdir. Umarım düşündüğüm gibi olur. Evet, videoyu kapamadan son bir konuya daha değinmek istiyorum. Bıldırcın ile kekliğin meselesi son bölümde bizi biraz üzdü. Damla'nın Levent'in yüzüğünü zorla takması, daha önceden yaptığımız Levent ve Damla analizlerimizin ne kadar doğru olduğunu kanıtladı. Maalesef bizim sevdiğimiz Levo'yu üzecekler demiştim. Damla bu bölüm onu üzdü. İlk başta yüzük deyip Levent yüzüğü çıkardığında da o hareketleri yapması saçma oldu. Madem hayır diyeceksin, niye Levent'e yüzük takalım dedin ki? Bu yüzük meselesi daha çok su kaldıracak. Belli ki Damla istemiyor. O bakıma da rahat durmayacak. Rahat durmadığı her bölümde de izleyici Damla'ya daha çok tilt olacaktır. Evet, dizinin yeni bölümüne dair yine birçok konuyu analiz ettik. Videoların daha uzun ve detaylı gelmesi adına desteğinizi eksik etmeyin. Kanalımız elli bin aboneye doğru gidiyor. Mart ayında Süleyman kardeşinizi bir elli bin yapın da daha motivasyonlu bir şekilde karşınıza çıksın. Bu video bu kadardı. Yenisinde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.